Çok bilinmeyenli bir denklemin içindeyiz abla. Ama ben çözeceğim. Çok az kaldı abla. Ufacık bir detay, ufacık bir açık. Bu iş bende.
Öyle mi diyorsun? Sence kim?
Firdevs.
Ben de diyorum kimi diyecek? Kız hiç olacak iş mi o?
Sen gül. Gül gül, haklısın da. Ama bir düşün. Her şeyin içinde. Ama bir yandan da değil. Kimsenin onun böyle bir şeye cesaret edemeyeceğini düşünecek kadar da zeki. Dışarıdan bakıldığında korkak bir kedi.
Ama yok canım. Yani bu büyük günah. Bunu öyle herkes yapmış olamaz.
Haklısın tabii. Ben de başta öyle düşünmüştüm. Ama atladığım bir şey var abla. Kimse doğuştan kötü olmaz ki. Hayat, şartlar onları kötüleştirir.
Hatice evde mi? Gördünüz mü? Nereye gitti yoksa?
Yok. Görmedik, vallahi görmedik.
Bunlar ne böyle? Kim yiyecek? Ben size bir liste vermedim mi?
Verdiniz. Yaptık, biz onları da yaptık aslında da.
Evet.
Bunları Aslı Hanım istedi de misafirleri gelecekmiş.
Kim gelecekmiş? Bana niye kimse haber vermiyor? Siz durun, ben bakarım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Seher Hanım.
Kızlar hoş geldiniz.
Aslı.
Aslı.
Ay Aslı, bu kadın yiyecek misin?
Hoş geldiniz.
Mümkün değil.
Hoş geldiniz. Ne haber? İyi, senden? İyi ben de. Merhaba, selam. Hoş geldiniz. Arkadaşlarımın ellerini alır mısınız? Yardımcı olur musunuz? Hadi siz bahçeye geçin, hadi geçelim.
Ben göstereyim.
Hadi. Lütfen.
Haydi buradan.
Hadi hadi hadi.
Ben göstereyim onlara yeri.
Ay gözlerim Hadi.
Haydi buradan. Böyle.
Aslıcığım, arkadaşlarını ağırlamak için doğru bir zaman mı sence?
Siz söylediniz ya Seher Hanım. Mehmet'i toparlamak senin elinde. Ben de öyle yapıyorum. Bu arada çok haklısınız. Yani bu buluşma Mehmet'e de bana da çok iyi gelecek.
<laughs> Keşke önden haberim olmuş olsaydı.
Siz çok yoruldunuz bu aralar. Daha da fazla yorulmayın istedim. Teşekkürler. Kızlar!
Kaç kişi çağırdı acaba?
Merhaba. Aslı nerede?
Hiç vakit kaybetmeden her şeyi yetiştirmişsiniz Ziya'ya.
Birilerinin gerçekleri söylemesi gerekiyordu.
İstediğinizi alamayacaksınız.
Aldım bile. Nerede Aslı?
Kararını sen ver. Ya ailenin yanında olursun ya da o kadının yanına gidersin.
Fatoş sen herkese koy, ben şimdi söylüyorum, tamam mı? Kızlar alsanıza bir şeyler ya.
Hadi gelin, çok güzel yapın.
Aynen. <laughs> Ay ne iyi ettiniz de geldiniz vallahi. Çok teşekkür ederim.
Aferin, annenin kızısın. Kızlar biz ne zamandır görüşmüyoruz?
Yani uzun zamandır görüşemiyoruz. En son Aslı evlenmeden önce görüşmüştük değil mi?
Aslı, Selçuk nerede?
Derincim işe gidecekti o bugün. Ne oldu ki?
Bir şey mi olması gerekiyor? Arkadaşımı sordum yani, ne var bunda, soramaz mıyım? Aslı, Mehmet nasıl?
İyi, çok iyi hatta. Evde bugün, işe gitmedi. Gelince görürsünüz.
Abime de sürpriz olacak zaten.
Ben deli gibi meraktayım yalnız. Aslıcığım seninkine fena yakışıklı diyorlar.
Bir erkeği 1000 kişi ister, bir kişi alır. Biz isteyen taraf hiçbir zaman olmadık, değil mi?
Ay Aslı. Ne biçim bakıyor ya? Sinsi.
Boş ver ya.
Kızım bak senin üstünde çok göz var. Sen bir enerji falan çalış.
Çalışırım.
Ya bu ne böyle? Ben şampanya getirmiştim.
Aa evet, nerede o?
<laughs> Tabii. Fatoş, şampanya getirir misin? Şişeyi, evet. <laughs>
Getir getir.
Aynen.
Ve bunu Aslı ve Mehmet'in yeni hayatı için açıyorum.
Fatoş, bardaklarını koy.
Daha yok. Normal bardak var, getireyim.
Normal bardak getir.
Evet. Alsın herkes.
Haydi.
Güzel seçim.